Evet arkadaşlar. Kümesin ağır bakımdan geçti. Gördüğünüz gibi diğer kümesi de temizledik. Görüyorsunuz. Epey bakımsız kaldı. Malum rahatsızlıklar var. O yüzden ancak ilgilenebiliyoruz. Güzel gitmişti. Şöyle göstereyim size. Evet. Evet. Burada bitti sayılır. Kaba temizlik yaptık. Şurada malum. Burada daha hiç bakmadık. Yoğun var, yumurta mı var diye ama bir şey yok. Alabiliriz o zaman. Burayı bir temizlememiz lazım. Neyse. Mutfağın hali bu yani. Anlayacağınız. Mutfağın hali. Evet. Yumurtalarımız var, başladılar. Bakalım. Mutfağı temizlemek lazım. Hanımlar duymasın.
Sonra bizi de temizletmeye çalıştırdılar evde. Malum. Ama bu mutfak mutfaklıktan çıkmış gibi. Görüyorsunuz. Neyse, şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Tüm hobidaşlara selam. İşimiz zor.